Herkese tekrardan merhabalar. Ee, ben Kaptan Baha, bu sefer e, Prag'ın ünlü noktalarından biri olan Charles Bridge'in üzerindeyim. Karlovy Most şu an arkamda görüyorsunuz. Dediğim gibi daha önceden burası e, genellikle <laughs> turistlerle dolu olan bir yer. Fakat bugünkü e, bugün sabah altıdan itibaren başlayan kısıtlamalar nedeniyle gördüğünüz gibi bomboş. Yerel halkın da e, ihtiyaçları oldukları durumlar dışında evlerinden çıkmalarını önermiyor e, devlet. Arkamda görmüş olduğunuz bu büyük binada Prag Kalesi. Ben de <clears throat> e, dişçiye gittiğim için e, dişçi dönüşünde biraz yürüyerek başlamak istedim eve dönüşü. Hem harika bir gün. Şu an on dört derece ki Prag için bayağı yüksek bir derece. Bugün on sekiz dereceye kadar çıkması bekleniliyor. Hem de sizlere e, biraz manzara göstereyim dedim. Hem de aynı zamanda biraz yürüyüş yapmış olurum diye düşündüm. Birazdan tramvaya atlayıp eve gideceğim. E, unutmayın on dört sıfır sıfır U T C'de bugün Pilot Olsam kanalına konuk olacağım. Orada sorularınız olursa e, yanıtlamaya çalışacağım. E, orada artık akışına göre bir program yapacağız, bir söyleşi yapacağız. Sohbet tarzında bir şey olacak. Herhangi bir konu belirlemedik ama kaçırmayın derim. Bu arada bu sabah size çok güzel bir video çektim. Onun montajıyla bu akşam uğraşıp eğer yetiştirebilirsem bugün, olmazsa yarın sizlere vereceğim. Ee, değişik bir konu. Ee, onun dışında ikinci bir videoda hazırlık aşamasında. Bu arada unutmayın, yeni bir kanal açıyorum. Bu sadece İngilizce olacak. Ee, Kaptan Baha artık bundan sonra sadece Türkçe içerikle devam edecek. İki kanal birden nasıl götüreceksin derseniz herhalde bir şekilde becereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. on dört sıfır sıfırda, on dört sıfır sıfır U T C'de unutmayın. Pilot Olsam kanalındayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.